Herkese merhabalar. Güne başlarken canlı yayın kanalımıza hoş geldiniz. Kuveyt Yatırım'ın hafta başındaki yayınımız başlamak üzere. Şimdi burada günün manşetlerini ve günün teknik ürünlerini MetaTrader üzerinden de analizlerimizi sizinle yorumlayacağım. Ben Barlas Işık, yayınımıza başlıyoruz. Şimdi gün içerisinde, hafta içerisinde neler bekleniyor? Günün manşetleri, haftanın manşetleri neler? Öncelikle onlardan başlıyorum. Bir koronavirüsün durumuyla bir başlayalım. Türkiye'de koronavirüs vaka sayısının bir önceki güne göre 5261 kişi arttığını, hayatını kaybeden kişi sayısının ise 37 kişi arttığını açıkladılar. Hazine ve Maliye Bakanı Elvan, G20 Bakanlar toplantısının ilk gününü tamamladık. Küresel tehdit oluşturmaya başlayan enflasyon baskısına dikkat çektik. Uluslararası finansal mimari başlığında görüşmemizi dile getirdik. Çok taraflı kalkınma bankalarının pandemiyle mücadeledeki önemine değindik diye bir açıklamada bulundu Hazine ve Maliye Bakanı. Amerika'da Fed varlık alımları kararı için gelecek toplantılarda hedefler doğrultusunda ilerleme değerlendirilmeye devam edilecek. Yakın vadede enflasyon görünümüne ilişkin yukarı yönlü riskler arttı diye bir açıklamada bulundu. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan ithalatta haksız rekabetin önlenmesine ilişkin 5 ayrı tebliğ resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Çin, Rusya, Tayvan, Vietnam ve Sri Lanka menşeili <clears throat> özür diliyorum. Sri Lanka menşeili bazı ürünlere yönelik nihai gözden geçirme soruşturması açılmasına karar verilirken bu yılın ilk yarısında yürürlük süresi dolan ve 2022'nin ilk yarısında süresi dolacak olan dumpinge karşı önlemler ilan edildi. Hızlı hızlı sizlere manşetleri aktarıyorum. ABD'de Dışişleri Bakanı Blinken, Çin'in Güney Çin Denizi'nde hakimiyet kurma çabaları konusunda uyarıda bulundu. Hazine ve Maliye Bakanı Amerika'da Yellen, Ülkelerin büyük ve karlı çok uluslu firmaları en az %15 oranında vergilendirmesine imkan sağlayacak yeni vergi mekanizmasına ilişkin olarak anlaşma ülkeler arasındaki düşük vergi yarışını sonlandıracak dedi. Avrupa Merkez Bankası'nın yeni stratejilerinin uygulanmaya alınacağı Temmuz toplantısında Amerika Merkez Bankası Başkanı Lagarde politika değişikliği yaşanabileceği sinyalini verdi. Genel olarak açıklamalar bu yönde. Şimdi şunlara biraz bakalım. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz ki 15-16 Haziran FOMC toplantısının tutanakları yayınlanmıştı. Ve üyelerin çoğu enflasyonda yükselişin kalıcı olmayacağı yorumunu paylaşmıştı biliyorsunuz ki. Bunu geçen hafta da konuşmuştuk. Dolayısıyla Haziran tüfe verisi Mayıs ayına kıyasla yıllık olarak daha düşük bir oranda gerçekleşirse piyasa Fed'in bu yorumunun daha sıkı, sıkı sarılarak pozitif tepkide bulunabilir diye yorumlayabiliriz bunu. Ayrıyetten diğer önemli gelişme Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile alakalı. Ona da bakacak olursak %19 olan politika faizinde herhangi bir değişiklik beklenmiyor şu anda. Politika faizi yalnız %43'e yaklaşan üfe ve %17.50 seviyesine aşan TÜFE'yi dikkate aldığımızda karar metninde ne gibi bir değişiklik olacağını yakından inceliyor olacağız. Bu noktada yeni düşen beklenti seviyeleri ve yapılan açıklamaları dikkate alacağız. Ona göre de beklentimizi inceliyor olacağız. Beklentimizi, kendi görüşümüzü kafamızda bir şekilde oluşturmuş olacağız ve işlemlerimizde ona göre hareket edeceğiz. Sizler de bu sayede bilgi sahibi olacaksınız. İsterseniz ürünleri teker teker inceleyelim. Euro dolar grafiğine bakalım öncelikle. Euro dolarda şu anda 1.1866 seviyelerine yakın bir seviyede ilerliyor. Gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta çizdiğimiz destek ve direnç noktalarını bir miktar yukarı doğru kırmış. Şu anda da kendine yeni bir alan oluşturmak istiyor Euro dolarda.
Euro bölgesinde geride bıraktığımız haftada Avrupa Merkez Bankası Strateji Değerlendirme Raporu'nu açıkladı. Bu raporun içerisindeki notlara bakacak olursak özellikle enflasyon vurgusu önemli bir yer teşkil etti bu notlarda. Avrupa Merkez Bankası enflasyon hedefinin %2'ye yükseleceğini ve orta vadede simetrik %2 hedefinin kabul edildiğini belirtti. Merkez Bankası dışında Almanya bölgesinden gelen ticaret dengesi rakamları ise beklentilerin uzağında kaldı. Bunun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen işsizlik haklarından yararlanma başvuruları rakamları dolar endeksine bir nebze olsun destek oldu ve doların euro karşısında bir miktar güçlenmesine neden oldu. Yeni hafta veri akışı açısından sakin başlarken haftanın ikinci işlem gününde yarın Avrupa'nın önemli ekonomilerinin enflasyon rakamlarını ve siyasi sanayi üretimi rakamlarını göreceğiz yarın. Amerika bölgesinde ise yeni gelecek olan enflasyon rakamları euro dolar paritesinde volatiliteyi arttırabilir. Bunu görebiliriz. Amerika'dan gelecek olan enflasyon rakamları euro dolar paritesinde ürünümüzde bir miktar oynaklığa sebep olacaktır. Teknik olarak pariteyi değerlendirirsek eğer Cuma kapanışını 1.1877 seviyelerinde yapmıştı Euro dolar. Burada direnç olarak izleyeceğimiz noktalar 1.1891 ilk direnç noktamız olarak aslına baktığımızda karşımıza şu anda çıkıyor. 1.1891 seviyesi. Hemen şöyle çizelim. Sizler de daha rahat bir şekilde görürsünüz. 1.1891 ilk direnç seviyemiz. Şöyle bir miktar yakınlaştırayım. Gökçe Keskin hanımefendi yazmış. Merhabalar, GAUTR'ye grafiğinde inceleyebilir miyiz? Tabii ki birazdan Euro dolardan sonra da gram altını inceliyor oluruz Gökçe Hanım. Beklemede kalın, yayınımızı takip edin. Euro dolarda da dediğim gibi ilk direnç noktamız 1.1891 seviyesi. İkinci direnç noktamız ise 1.1907 olarak gözüküyor. Bakın. Şöyle koyalım. Şuradaki seviyeyi de açtığında ilk olarak 1.1891, ikinci olarak da 1.1807 seviyesi bizim Euro dolar paritesinde inceleyeceğimiz direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Gökçe Hanım'ı hiç bekletmeden hemen gram altın grafiğini açacağım ben. Gram altını inceleyelim bakalım orada karşımıza neler çıkıyor. GAUTR ürünümüzü açıyorum.
Şimdi öncelikle dilerseniz ben bir ons altından bahsedeyim Gökçe Hanım size. Ons altın biliyorsunuz ki gram altını vesaire etkileyen birçok önemli faktörü içerisinde barındırıyor. Ons altında baktığımızda altında özellikle değerli metal tarafında yeni haftaya başlamadan geride bıraktığımız haftada neler yaşandı ona bir öncelikle bahsedeyim. Özellikle Haziran ayında son yılların en kötü performanslarından birini göstermişti. Ons altın Haziran ve Temmuz ayı ile birlikte şimdi toparlanmaya girdi. Geçtiğimiz hafta içerisinde 1800 seviyelerin üzerinde yapmış olduğu günlük kapanışlar ve 1818 direncinin test edilmesi, ons altın için konuşuyorum, bir nebze olsun hareketliliği arttırmıştı. Yeni haftada Amerika tarafından gelecek makro ve ekonomik verileri ve dolar endeksindeki hareketlerin ışığında küresel risk iştahını yakından takip ediyor olacağız biz. Enflasyon, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, sanayi üretimi rakamları oldukça önemli olacak. Hafta boyunca bu verileri izliyor olacağız. Amerika tarafının dışında dünyanın en büyük ekonomilerinden olan Çin tarafından da ekonomik takvim bu hafta oldukça yoğun. Açıklanacak olan ithalat ihracat rakamları, gayri safi milli hasıla vesaire metal tarafında volatiliteyi arttırabilir. Yani oynaklık bu hafta olabilir altın üzerinde. Şimdi ons altında şu anda 1801 seviyelerinde görmüş olduğunuz gibi direnç ve destek noktalarımız çizili. 1810 ilk direnç noktası, 1825 ikinci direnç noktamız, 1845'te üçüncü direnç noktamız olarak ons altında karşımıza çıkıyor. Şimdi burada şu grafiği aklınızda tutun, ons altın grafiğini. Gram altın grafiğini açıyorum size. Baktığınızda, yakınlaştırayım bunu da. Aynı hareketi görüyorsunuz bakın. Önce bir aşağıya geliyor Haziran ayında ve Temmuz ayında toparlanmaya geçiyor. Gram altına baktığınızda birazcık daha yaklaştırayım. Aynı grafik. Önce Haziran ayında aşağıya doğru geliyor. Temmuz ayında toparlanmaya geliyor. Şimdi bu hafta izleyeceğimiz olan verileri takip ettiğinizde, yayınımızı da takip ettiğinizde, işte temsilcilerinizle vesaire danışmanlarınızla da görüştüğünüzde bu açıklanacak verilerle birlikte tam olarak beklentileri konuşuyor olurlar size de. Daha net fikirlerini sunabilirler. Burada bakacağınız nokta hemen bir RSI'da kaç, RSI'da şu anda 49 seviyelerinde.
Parabolik SAR'da alıcılı bir yön gözüküyor. İndikatörler ve otoriterler konusunda alıcılı bir yön gözüküyor şu anda. Bir miktar yükseldikten sonra geçtiğimiz hafta şimdi bir denge sağlamak için satıcılı bir süreç başlamış gün içerisinde. 501 seviyelerinde. Burada dikkate alacağınız destek noktası hemen zaten mumların bitiş noktaları bakın. Burada kapatmış, burada kapatmış, tekrar burada kapatmış. 492 TL sizin önemli olarak güçlü bir destek noktanız olabilir. Çünkü bu seviyede kendine sürekli kapanışlar, mumlarda kapanışlar sağlamış. Günlük bakıyorum grafiğe. Günlük mumlarda 492 seviyesinde bir destek oluşmuş. Direnç noktanıza bakalım. Direnç noktanızda da şöyle çizecek olursak hemen bakıyorum. 504 seviyesinde ilk direnç noktanızda 504 seviyesinde olacak Gökçe Hanım. 504 seviyesi ve 492 TL seviyesi arasında siz alım satım işlemlerinizi şu anda gün içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda gün içerisinde hafif bir satış mevcut. Bunu dikkate alarak işlemlerinizi gerçekleştirin. Biliyorsunuz ki burada zaten hem aşağı yönlü hem de yukarı yönlü olarak alım satım işlemlerini yapabiliyorsunuz. Forex platformlarında. Hem aşağı hem yukarı yönlü işlemlerinizi yapabildiğiniz için de satıştan da düşüşten de kazanç sağlama imkanınız var. Bunu unutmayın. Genelde insanlar hep alıcılı yönde işlemlerini gerçekleştiriyorlar. Şu anda 500 TL seviyesine kadar bir iniş gerçekleşti gram altında. Bu noktalarda sizin, tekrar ediyorum, direnç noktalarınız, ilk direnç noktanız 504 TL, ikinci direnç noktanız da 508 TL olarak karşınıza çıkıyor. Destekte de aşağıda da 492 TL'yi kırmadığı sürece önemli bir düşüş yaşanmayacaktır diye size aktarmış olayım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Başka sorularınız varsa da yazın chat kısmından. Ben tekrarlamaya devam ederim. Açıklamaya devam ederim. Şimdi bir de dolar TL'ye bakalım isterseniz. Dolar TL'de bizim karşımıza çıkanlar ne? Yurt içinde geride bıraktığımız haftada doların dalgalı seyrini takip etmiştik. Bakın burada birazcık geri çekilmeler yaşanmıştı geçtiğimiz haftalarda.
8.30 seviyelerine kadar gerilemişti dolar TL. Şu anda da baktığımızda 8.65 seviyeleri gibi rakamlarda 8.64-8.65 seviyelerinde hareketler devam ediyor. Yurt içerisinde bıraktığımız haftada hareketler oldu dedik. Euro dolar seviyesi 8.63 ve 73 gibi geniş bir bant hareketine tanık oldu. Özellikle rica ederim Gökçe Hanım, teşekkürlerini iletmişsiniz. Size de iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum. Yeni haftada yurt içerisindeki makroekonomik verilere bakacak olursak çarşamba günü açıklanacak olan faiz kararının takip edilmesi en önemli veri olarak karşımıza çıkıyor. Çarşamba günü faiz kararı haftanın önemli gelişmelerinde. Bilindiği gibi Merkez Bankası'nın son toplantıda faizde herhangi bir değişikliğe gitmemişti. %19 olarak sabit tutmuştuk faiz kararını. Ayrıca haftanın ilk işlem gününde açıklanacak olan çeyreklik işsizlik rakamları da TL tarafından volatiliteyi arttırabilir. Bu rakam bir önceki dönem %13.9 olarak karşımıza çıkmıştı. Teknik açıdan geçen haftada olduğu gibi dolar TL'de de hareketli bir hafta bizleri bekliyor olabilir. Bu nedenle dolar TL'de destek ve direnç noktalarımızı belirleyecek olursak 8.68 bizim şu anda karşımıza çıkan ilk direnç noktamız olarak gözüküyor. 8.68.01 rakamı gibi. Tam da 8.68.0'ı aslında baktığınızda kendinize direnç noktası olarak görebilirsiniz. İlk direnç noktası olarak şu anda 8.64 seviyesinde yaklaşık 4 dolarlık bir fark var. 8.71 de ikinci direnç noktamız olacak. 8.71 seviyesi. Ben bu rakamları daha önceden grafik üstünde çalıştığım için söylüyorum tabii ki. Bir yandan da bir yanda nasıl çiziyor diye düşünmeyin. Daha önceden çalıştığım için şimdi de sizin gözünüzün önünde çizgileri koymak için önce temizliyorum sayfayı. Ardından tekrardan çiziyorum. Siz de çizerken görün diye. Bakın burada neye göre çizdik mesela 8.71 seviyesini. Burada zaten görüyorsunuz geçtiğimiz hafta mum kapanışı 8.71 seviyesinde olmuş. 2 gün öncesinde tekrar 8.71 seviyesinde olmuş.
4-5 gün önce tekrar 8.71'de kapanış olmuş. Zaten 3 kere aynı yerde kapanış olduğunda biz orayı direnç noktası veya destek noktası olarak alabiliyoruz. Ne kadar çok mum aynı seviyede kapanmışsa o kadar daha güçlü destek veya direnç noktası bizler için oluşmuş oluyor. 8.71 ikinci direnç noktamız, ardından da 8.75 seviyesini takip ediyor olacağız. Destek noktalarına bakacak olursak 8.63 seviyesi oldukça yaklaştık ama ilk destek noktamız olarak gözüküyor. Ardından da 8.59 seviyesini biz ikinci destek noktamız olarak takip ediyor olacağız. Bu noktada Merkez Bankası faiz kararında ekstra bir beklenmedik bir karar almadığı sürece bu destek noktaları, direnç noktaları arasında dolar TL'yi izliyor oluruz. Pek bir farklılık olmaz ama faiz kararında beklenmedik bir gelişme olursa tabii ki de hareket ne olur? Hareket yüksek olur. Aşağı veya yukarı yönlü, o da alınacak karara göre belli olacak. Onu da takip ederek, haberleri ve gelişmeleri takip ederek yorumluyor olacağız. Petrolde de bakalım. Petrolde durum nedir? Petrol fiyatları ne durumda? Onu bir inceleyelim Brent petrolü. Brent petrolde şu anda 74 seviyelerinde görüyoruz Brent petrol fiyatını. Bu noktada geçtiğimiz haftalarda 74.11 seviyesini kendimize baz almıştık. Geçtiğimiz haftalarda şöyle günlüğe çevirelim grafiğimizi. Bakın geçtiğimiz hafta çizmiştik bu çizgilere. 74 desteğinin altındaydık. Dedik ki 74 desteği bizim için önemli. Bu noktada alıcılı atakların başlaması için 74 desteğinin kırılması gerektiğini belirtmiştik. Ve şimdi gün içerisinde baktığımızda 74 doların kırıldığını görüyoruz. Bu noktada artık bir alıcılı hareketin başladığını, hatta gün içerisinde şimdi bakacağız bu hafta içerisinde petrol stoklarında OPEC'te azalış mı var, yoksa OPEC toplantılarından güzel bir haber gelip petrolde artık stoklarda artışa gidileceği vesaire konuşulursa petrol fiyatları düşmeye devam eder. Ama stoklar azalır ya da geçtiğimiz haftalardaki gibi toplantıdan herhangi bir karar çıkmaz, toplantı iptal edilirse vesaire de petrol fiyatları yukarı yönlü devam etmeye başlar. Şu anda sizin alacağınız fiyat destek noktası 74 dolar olarak karşımıza çıkacak. 74 doların altına düşmediği sürece alıcılı yönde bilmiyorum işlemlerinizi devam ettirebileceğinizi ben düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. 74 dolar desteği önemli bir destek noktası. Direnç olarak baktığınızda da karşınıza ilk olarak 78 dolar karşımıza çıkıyor. 78 dolar direncini kırmadığı sürece daha yüksek rakamları konuşmak da pek mümkün değil. Yani 74 ve 78 dolar arasında işlemlerinizi şu anda devam ettirebileceğinizi düşünüyorum ben. 74 ve 78 dolar arasında alış ve satış işlemlerinizi rahatlıkla devam ettirip kazanç elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bitcoin fiyatlarına bakalım. Bitcoin'de neler var? Bitcoin'de 34.000 desteğini konuşuyorduk. Tam da üzerine gelmişiz. 34.500 seviyesinde şu anda Bitcoin. Bu noktada güçlü alıcılı atakların başlaması için 34.000 seviyesinin kırılmasını bekliyorduk geçen hafta. Bu noktada şu anda bir karar aşamasındayız diye söyleyebiliriz. RSI'da baktığınızda RSI'da yönünü yukarıya çevirmiş. Bakalım 40 seviyelerinden şu anda 45-46 seviyelerine RSI yukarı yönlü bir baş kaldırdı diyebiliriz. Bu noktada da şimdi 34.000 dolar desteği de aslında baktığınızda şu anda eğer açıkta işleminiz yoksa Bitcoin'de bir durup seyretmek sizler için de mantıklı olacaktır. Bakın 34.000 dolar seviyesini kırdığında ve burada kalıcı olarak bugünü kapattığında ve gerçekten alıcılı atakların devam ettiğine inandığınızda Bitcoin'de alış işlemi değerlendirebileceğiniz bir işlem olacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki kaç seviyelerinden gelmiştik biz buralara? 64-71 seviyelerinden neredeyse gelmişti, 34 binlere kadar düşmüştü. Herkes bekliyor ki Bitcoin tekrardan yükselsin diye. Burada önemli olan ne zaman bu yükseliş trendine giriş yapmanız gerektiği. Bizler 34.000 seviyesini kendimize bir seviye olarak belirledik. Bu noktada da 34.000 seviyesinin üzerinde kalıcılık kaldığı sürece alıcılı yönde işlemler açılabilir diye düşünüyoruz. Bilginiz olsun. 34.000'in altında kalırsa da satıcılı yönde işlemlerimize devam ederiz. Haftanın ilk gününde benim anlatacaklarım bu kadar. Gökçe Hanım gibi sizler de chat kısmına sorularınızı yazarsanız teker teker ürünleri inceliyor oluruz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Abone ve kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın ki yayın başladığında haberiniz olsun. Telefonunuza mesaj olarak, bildirim olarak düşsün. Siz de yayını kaçırmamış olursunuz. Herkese iyi günler, bol kazançlı haftalar diliyorum.